Merhaba. Şimdiki dersimizde bir paragraf nasıl okunmalı, nelere özen gösterilmeli paragrafı anlamak için, bütününü anlayabilmek için, hani devamında bilmediğimiz cümleler, yapılar olmasına rağmen yine de bir fikir sahibi olabilmek için nasıl okumalıyız ve soru çözerken özellikle nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi son 10 yılda karşımıza çıkan paragrafların neredeyse tamamında bağlacın geçtiği cümleyle ilgili sorular sorulmuştur. Yani diyelim ki paragraftan hiçbir şey anlamadın. Sadece bağlaçların geçtiği yeri eğer 2025 YDT'de okusaydın 10 tane soru geliyordu oradan. 2025'te tam 10 tane soru paragraftaki bağlaçlı connector yerlerden geliyor. Bu nedenle paragraf okurken ilk iki cümle tamamen anladıktan sonra, bu en önemli yapı. Çünkü ilk iki cümle hani paragrafın topic sentence, body, concluding sentence, yani Türkçedeki giriş, gelişme, sonuç gibi özellikleri var. Hani yazılma sebebi var. Çok uç bir paragraf olmadığı sürece yazar ilk iki cümlede, bazen ilk cümlede bize neyi anlatacağına dair ipuçları verir. Bazen bildiğimiz bir şey olduğu zaman devamında ne olması gerektiğini de anlarız zaten. Yani yazarın bilgisayar başına niye oturduğunu anlarsak body bölgesinde örneklemeler yapılır, ikna etmek için bazı veriler verilir, yapılan deneylerin sonuçları verilir. Yani supporting sentences, destekleyici cümleler, onların uzunluğuna göre paragraf uzar veya kısalır. En sonda concluding sentence gelir. Orada da bütün paragrafın tek cümleyle özetlendiği yapıdır. Bazen yazarın fikrini oradan anlayabiliyoruz. O zaman benim için istatistikler, verilerin geçtiği bölgeden çok paragrafın konusunun ne olduğunu anlamak önemli. Bu da ilk iki cümlede var. Paragraf yazma, writing teknikleri gereği öyle olmalı. Çok uç paragraflar olmadığı sürece. İlk iki cümle bize paragrafın konusunu verecek. Ana fikrini verecek. Yani yazar o konuya nasıl yaklaşıyor. Yazılma amacını verecek. Bir de kapsamını verecek. Bu kapsamı olayı odd one out, paragrafın akışını bozan cümle sorularında da bizim için önemli olacak. Yani paragraf bana X'in hangi özelliğini anlatıyor? Mesela Türkiye'yi anlatan bir paragraf demek yetmiyor. Türkiye'nin ekonomisi, Türkiye'nin sosyal yapısı, bunlar hep farklı başlıklardır. Yani odd one out için söyleyeyim. Türkiye'nin ekonomik yapısını anlatan bir paragrafta sosyal yapısı paragrafın akışını bozar. Yani yazar sosyal yapıya değinemez. O başka bir paragrafın konusu olur.
İlk iki cümleyi tamamen, yani bütün enerjimizi ilk iki cümleye verdikten sonra bağlacın geçtiği cümleyi daha dikkatli okumak bazen bir paragraf için söylüyorum, bazen de iki soruyu çözmemizi sağlayacaktır. Yani genellikle sınavlarda 7-8 soru oradan gelir. Az önce de söylediğim gibi 2025 YDT'de incelediğiniz zaman görürsünüz. 10 tane sorunun cevabı bağlaçlı cümleyi iyi okuyarak çözülebilecek, bulunabilecek şeylerdi. Zaten geriye kalan şeyler ne oluyor? Title sorusu var. Onu da değineceğiz. En genel olan, yani kapsamını anladık ya. En genel başlık hangisi olabilir? Yazılma amacı, purpose, main idea gibi sorular da buradan çözülebilir. Evet, şimdi bağlaçlar nasıl etkide bulunmuş? 2021'de Mona Lisa tablosu çalınmıştı. Onunla ilgili bir paragraf. Çok iyi anlamadım. Hakim değilim paragrafa. Ama dressed fiilin üçüncü hali ve ing'nin bağlacın kısaltma ya da having'li yapıların bağlacın kısaltma olma olasılığı var. Hani because he was dressed. Bu onun kısaltması. He ve was atılmış. Because ve after yaygın bir şekilde atılır. Louvre işçilerinin giydiği beyaz smokini giydiği için dikkat çekmemiş. Ta kapanıncaya kadar saklanabilmiş. Çünkü herkes onu orada bir personel zannetmiş. Bazen böyle yorumlamalar da işinize yarayabilir. Sadece bu bölgeyi anladım. Perugia didn't attract any attention as the thief of the Mona Lisa painting. Aynısını sormuş. Neden dikkat çekmedi? Burayı okuduğumuz zaman o smokini giydiği için, yani herkesin çalış. He was wearing his work clothes when he took the painting out of the museum. Yine aynı yılın, hani 2021 seçildi, belki bu kitapçığı değiştirdiğimde 2025'i ekleyeceğim. Yani fark etmez, 2022 de olabilir, 23 de olabilir. Hepsinin ortak özelliği bu. Sosyal medya ile ilgili bir paragraf çıkıyor. Diyor ki, but, öncesinde her ne dediyse, significantly higher level family loneliness. Yani işte sosyal medya olduğunu biraz anladık. Çok hakim değiliz. Sosyal medya önemli derecede bir aile yalnızlığına yol açar. Fakat hani öncesinde muhtemelen bir şey söylemiştir. Yani farklı bir yalnızlık tipinden bahsetmiş olabilir. İyi bir özelliğinden bahsetmiş olabilir ama anlamadım. Aile yalnızlığı. The sense of not feeling bonded with the family. Aileyle bağlı olmama hissiyatı. Anladık. Yani sosyal medya hemen düşünüyoruz. Eve gittiğimiz zaman herkes cep telefonunda değil mi? Sohbet yok falan. Böyle bir yorumlama da yapabiliriz. Tam anlamak için. Çünkü Her soruda tekrar paragrafa dönmeye gerek yok. Resmederek okuduğumuz zaman, bu da bir yöntem. Canlandırarak okuduğumuz zaman hatırlarız. According to the passage, social networking may lead to isolation among family members. Aynısını zaten bakın bağlaca bağlı cümle soruluyor ya. Bütün paragraf soruları bu tarz. Restatement'a benziyor. Yani diyor ki ben paragrafta verdiğim cümleyi yeniden farklı kelimeler kullanarak ama aynı manada vermişim. Restatement da o değil mi? Paraphrasing. Aynı manayı işte eş anlamlı yapılar kullanarak. May lead to isolation. Aynısı. Yine aynı paragrafta in fact bazen hatta, aslında, fakat diye de çevirebileceğimiz bir yapı. What social media has revealed about human nature. Yine paragraf okuma yöntemlerinden biri teknik terimlere takılmamak. Yani dilci kelimeleri, keywords, önemli kelimeler. Şu anda bilmiyor olabilirsin olay yeni başladığın için ama 1 Ocak, bugün 2025 için konuşuyorum. Belki 3 yıl sonra izleyeceksiniz bunu. 2025 için söylüyorum. 1 Ocak 2026'da sen bu kelimeyi bilmiyorsan, bu ve benzeri kelimeler vardır. Çok önemli. Dilci falan değilsin sen, zaten o sınavı kazanamayacaksın. Yani hep söylerim, tornavida, kerpeten gibi kelimelere çalışacağınıza, benim orada listelerim de var zaten, gönderiyorum. Dilciler için en kritik kelimeler. Bu sadece kelime sorusunu çözmek için değil, paragrafta anlamı oluşturmak için de önemli kelimeler. Revealed about human nature. İnsan doğası ile ilgili bir şey ortaya çıkarmış. Çıkardığı şey is that, hemen şuraya bakıyorum. A connection is not the same thing as a bond. Yani connection ile bu bağlantı, bond ise bağlılık demektir. Yani Türkçe'de yakın anlama sahipler. Connection internet bağlantısı olarak düşünün. Bond aileye bağlı olmak olarak düşünün. Yani bağlantıyla bağlılık aynı şeyler değildir. And that devam ediyor. And de bir bağlaç. Paralelizm bildiren bir bağlaç. Diyelim ki burayı anlamadık. And'ten sonra aynı şeyi tekrar etmek zorunda. That instant and total connection is not a ticket to a happier, better world. Yani internete bağlanmak demek daha mutlu, daha iyi bir hayata bilet demek değildir. Yine yorumlayalım. İnternete bağlanıyoruz diye illaki mutlu olacağız diye bir şey yok. What's the main purpose of the author? Bu paragrafın sonu.
Genellikle neye yarardı concluding sentence? Bütün paragrafı bir cümlede özetleme veya yazar golü atar. Önce bir iddiada bulunur, topic sentence. Body bölgesinde seni inandırmaya çalışır kanıtlarla, verilerle, deneylerle. En son golü atar. Bu işte burada. Yani bu kadar şey yazdım sana ama anlamadın. Anladıysan da sorun değil. Finalde şunu söylüyorum sana. Sosyal medyaya bağlanmışız diye illa mutlu olacak diye bir şey yok. Yani ben bu paragrafı bunun için yazdım. What's the main purpose of the author? To show that social networking does not necessarily result in happiness. Yine 2021 yılında Mitani İmparatorluğu ile ilgili bir paragraf. Thus, böylece, therefore da olabilirdi, hence de olabilirdi. Öncesinde bir şey var. Bringing them into direct territorial competition with the Egyptians. Böylece Mısırlılar ile bir rekabete başladılar. Paragrafı öncesini okuduğumuz zaman Mitani İmparatorluğu'nun Hititler tarafından yıkıldığını anlıyoruz. Yani dilci kelimelerden yıkılma, yenmek gibi kelimeler var. Kim yenmiş? Hititler. Kimi yenmiş? Mitani. Böylece Hititler Mısırlarla sınır olmuş. Competition yarışma. Yine restatement özelliklere dikkat. Rivalry. Bunu soruyor zaten. Between the Hittites and Egyptians started as a result of neyin sonucu olarak başladı? Bundan hemen önce geçen Hititlerin Mitani İmparatorluğu'nu yıkıp onların toprağını alması. The destruction, yine dilci kelimesi, of the Mitanni Empire by the Hittites. Yine 2021'de brick making paragrafı öğrencilerin bazılarının zor olarak değerlendirdiği bir paragraf. Yani tuğla yapımı olarak değerlendirebiliriz. İtalya'nın bir bölgesinde işte X yerine Y, taş yerine bu, şu harç yerine bu harç falan diyordu. Çok detaylara girmeden paragrafta and bir bağlaç, and the lower level of skill needed to put it in place. Şimdi tuğlanın taşa göre avantajlarını anlattığını ilk iki cümleden anlamıştık. Yani tuğla için olumlu bir görüşe sahip bir yazar. Gerekçelerini bizi inandırmak için gerekçelerini anlatırken öncesinde daha ucuz olduğunu söylemişti. Daha ucuz. Ve hani kolay. O zaman tuğlayı taştan üstün kılan şey ucuzluğu veya dayanıklılık da demiştir. Ve yetenek demiş. Hemen soruya bakıyoruz. Which of the following was one of the advantages? Bitti. Of brick over stone. It was more practical and And the lower level of skill. Daha az beceri gerektirir, o zaman daha kolaydır. Yani yine restatement yapmış, pes etmeden. Paragrafı anlamadık. Evet, öğrenciler zor demiş ama bu birinci soru. Aynı paragrafta bir soru daha var. So that kalıbı. Şimdi so that sebep sonuç bildirir. So'ya bağlı yapı sebep, that'ten sonraki cümle sonuç bildirir. Sebebimiz ne? Strong and cheap. Dayanıklı ve ucuz olması. Sonuç, the Romans began to use. Romalılar kullandılar. Yani bir de and could be placed by laborers of such low skill. Hani çok yetenek gerektirmiyor. Güçlü ve ucuz, dayanıklı ve ucuz olduğu için Romalılar brick kullanmaya başlamışlar. Ya da pozzolanic mortar. Bu bir harç tipi. Çok da bilmek zorunda değiliz. Pozolanik, hatta pozalik diye okudum az önce. Bilmiyorum ki ben bunu. Hayatımda harç mı gördüm ben? Aynı şey sizin için de geçerli. X, zaten bilmediğimiz teknik terimlere X diyerek yürümeye devam edelim. Why were X, paragrafta da X'in güçlü ve ucuz olduğunu söylemişti ki Romalılar başladı onu kullanmaya. They were more affordable and durable. Ne demiştik? Restatement. Strong, durable, cheap, affordable. Aynısını vermiş. Ha, dilcilerin bilmesi gereken kelimelerdir. Hani strong ve cheap. Belki A1, A2 düzeyi kelimelerdir. Ama bunların karşılığı olan eş anlamları bizim zaten <coughs> YDT, YDS, YÖKDİL düzeyinde bilmemiz gereken kelimelerdir. Evet, sizi bununla çok sıkmayayım. 2021 YDT sınavındaki 15 paragraf sorusunun 7 tanesi ama 2025'te 10 tane bununla çıkmış. Diyor ki bu durum daha eski sınavlar için de geçerliydi. 2020'nin örneklerini verdim. Var daha fazla, yani 2023'te de var, 2024'te de var, 2025'te de var. Şimdi gelelim nasıl okunmalı? Onu da vererek bitirelim. Social media websites arrived in the middle of a dramatic increase. Bakın, dilci kelimeleri. Yine bunu benden talep edebilirsiniz. Collocation, birlikte giden kelimeler. Dramatic increase. Bir başka derste de söylemiştim. Yükseliş, düşüş kelimelerle epeyce anlamına gelen kelimeleri çok sık görürsünüz. Yani bir dilcinin sınava hazırlanırken 80 soru için şu kalıpları yaz döneminde çözmüş olması gerekiyor. In the quantity and intensity of human loneliness. Social media ne zaman gelmiş? Sosyal medya ne zaman ortaya çıkmış? Tam da insanlar kendilerini yalnız hissettiklerinde. Tam da yalnızlığımız yüksek düzeye çıkmışken bir müjde gibi geldi. Biz de hemen Face, Instagram, Twitter, X açtık değil mi? O bizi mutlu etti. Yalnızlık, arkadaşsızlık tam da sıkıntılarımızın olduğu dönemde diyor.
Bu ortaya çıktı. İlk cümle: A rise that initially made these websites' promise of greater connection seem deeply attractive. Yine dilci kelimeleri deeply attractive, oldukça çekici kıldı. Yani sosyal medyanın çekici olmasının sebeplerini anlatan bir paragraf okuyoruz. Neymiş sebebi? Tam da yalnızlık. O sırada geldi. Hemen bakıyoruz. According to the passage, why did social media become so attractive? Neden çok çekicidir? Sebebini biliyoruz. İlk cümleyi okuduk ya. A, B, C, D, E hangisine koyduğu benim için önemli değil. Ben ne aradığımı biliyorum artık. Tam da yalnızlığımızın tavan yaptığı döneme denk geldi. Nerede var? It offered greater connection when people were feeling extremely lonely. Yine devam ediyorum bu paragrafa. A recent study ne demiştik? Genel mesajdan sonra ikna eden cümlelere giriş yapar. Bunlar o cümlelerin uzunluğuna göre, bunlar da teknik olarak major support, her major support'un altına birkaç minor support, minor support falan koyabilir, koymayabilir, 3 tane koyabilir, 2 major verebilir, 3 minor verebilir. Bunlar paragrafın uzun veya kısa olabilir. Ama genelde ne olacak? Seni ikna etmek için sayılar verecek, veriler verecek, yapılan bir çalışmanın sonuçlarını verecek. Eğer bir biyografi paragrafı değilse. Okey. Tamam, bir çalışma. Ne beklersiniz şimdi buradan? Ben mesela burayı anlamadım. Şöyle bazen oluyor. Sosyal medyada da öğrenciler dalga geçiyor ÖSYM ile. Hani bizi mahvetti, bitirdi. Bu sene de bir tane paragraf vardı böyle çok oldu. Ya bilmesen ne olur? Sen de bunu doldurursun. Tam da yalnızlığımızın ortasına geldi. Yapılan bir çalışmaya göre çok yalnızdık. Bunu diyecek, kalkıp yapılan bir çalışmaya göre İngiltere İrlanda'dan daha iyidir falan demeyecek ki. Farklı bir konudan bahsetmeyecek. Anlamasak da biz tamamlayabiliriz. Hemen bağlaca girdik, bir soru daha çözdük. Sonra yine bağlaca girdik, bir soru daha çözdük. What's the main purpose of the author? Sonunda gördük değil mi? Az önce böyle söyledi. Tam da yalnız olduğumuz bir dönemde geldi demişti. Şimdi son cümleye bakıyoruz. Son cümle neydi? Concluding sentence, yazarın son golünü attı. Yani her şeyi özetledi veya kendi fikrini anlattı. Biz bazen burada yazarın olaya iyimser, bazen da çıkıyor. İyimser, kötümser, kızgın, mutlu olduğunu bu cümlelerden anlayabiliyoruz. Evet, aynı şey. Evet. Yine bir paragraf daha yapalım, öyle bitirelim. A new helmet. Helmet'ın ne olduğunu bilmeyebilirim. Ama bazen kelimeler şöyle bir özelliğe de sahiptir.
Cümle içerisinde helmet'ın ne olduğunu bulabiliriz. Cümle içerisinde bulamasak bile daha sonraki cümlelerde onun ne olduğunu biliriz. O yüzden diyorum ki bu tür teknik kelimelere X diyelim. Yeni bir X bulmuşlar. X display promises to give bikers, motosiklet kullananlar veya bisikletler içindir. Eyes in the back of their hats. Bunlar dilcilerin bildiği kelimeler. Bu alet, bu aygıt her neyse motor sürenlerin arkalarını görmesini sağlıyor. Ne olabilir bu? Şu an için söylüyorum. Bisiklet, motosikletin işte camları, aynaları olabilir. Motosikletse eğer kaskla ilgili bir şey olabilir. Bakalım. The designer of the equipment states that inherent problem with motorcycles is that the mirrors reflect a very small image. Demek ki ayna değilmiş bu. A small backlit display screen. Evet, bu motorcuların kullandığı kaskmış. Çok da yorulmaya gerek yokmuş. Evet, yeni bir kask bulmuşlar. Bu kask sayesinde motorcular arkalarını görebiliyorlar. Paragraf bu. Şimdi ne anlatacak? Designer arkaya bir tane kamera yerleştirdi. Yani ayna koydu, gözle temas. Ya bir şekilde bilimsel olarak ne yaptığını anlatacak. Anladık. Yani bu paragraf bize yeni kaskın, motorcu kaskının özelliklerini anlatacak. Son cümleye bakıyorum. However, bağlaçlı cümleler önemli. It is still suggested that users should check their mirrors. Bak bu kadar şeyi anlattıktan sonra belki çıkmamış ama ben sorarım orayı. Fakat hani bir sürü şeye seni inandırdım. Bu kask çok iyidir ama hala aynalardan da kontrol etmeniz tavsiye edilir. Yani kendinizi sağlama almış olmanıza rağmen yine de tedbirli olun. And do the lifesaver check. Turning their heads to check blind spots. Kör noktalara bakmak için bunu mutlaka yine kontrol edin. Yani ben buradan şeyi anlarım. Sormamış ama yarınki öbür günkü sınavlarda sorabilir. Bu kask tam olarak yeterli değildir veya eski sistem hala ihtiyaç duyulan bir sistemdir gibi, yani %100 bir garanti sağlamıyor gibi bir cevap buradan çıkar. Yine bağlaçlı cümlelerin çözümüyle. What's the problem regarding the motorcyclist vision? Okumadık paragrafta. Hani bir sorun anlatmıştır mutlaka. Yani motorcunun görme açısıyla ilgili sorun nedir diye soruyorsa paragrafta vermiştir. Bağlaçlı cümlede vermiş. Because of the position of the mirrors, aynaların bulunduğu yerden dolayı hemen hayal gücünüzü kullanın. Motor sürerken pardon, nasıldır? Motorcycles mostly just see their elbows. Mesela elbow'un ne olduğunu da bilmiyorsak hayal gücünü kullanın. Motor sürerken aynaya denk gelen uzvumuz elbow'dur. E neydi o? Dirsek. Yani aynada biz arkamızı göremiyoruz çünkü dirsek aynanın önüne geliyor. Sorun bu. Neymiş sorun? It's difficult for bikers to get a broad view of the road behind them using only their mirrors.
Sıradaki soru: One glance at the display gives the rider a wide view of the road behind them. Nerede geçmişti? Şurada. Bir bakış geniş bir alanı görmesini sağlar. It's understood from the passage that the helmet display, buradaki display, shows images of what is happening behind the, zaten arkayı gösterdiğini buradan da anlamıştık, değil mi? Ve son soru, which of the following could be the best title? Evet, best title ve main idea sorularıyla bitirelim. Bazen 5 seçeneğin tamamı paragrafta geçiyor. Yani öğrenci diyor ki hocam işte helmet displays, replace mirrors, doğru. Ne? O kasktaki göstergeler alıyor. Doğru. Diğerleri de doğru. Ama ne yaptık? Dedik ki okurken ilk iki cümleden neyi anlıyoruz? Paragrafın sınırı. Paragrafın kapsama alanını, en geniş olan hangisidir? Yani diğer dört şıkkı da içeren seçenek hangisidir? New Helmet Technology for Rear Vision. Girişte zaten bize söylemişti bunu. Yeni kask teknolojisi. En genel olan budur. Ha, aynanın kaskla düşmanlığı, zıtlığı, Lifesaver check of a motorcycles geçti orada, son okuduk o cümleyi. Bu da var. Image processing through helmet. Evet, kaskın sayesinde nereyi görebiliyoruz bilgisi de var ama onlar sadece bir bilgi. En geneli neydi? Yeni kask teknoloji.